Hepinize sevgi dolu günler. Umarım iyisindir ve umarım çok mutlusundur ki mutlu olmasan bile hiç önemli değil. Şimdi seninle neden mutsuzsun ve ne yolunda gitmiyor onları konuşacağız. Ama öncelikle konuşmadan önce şunu sormak istiyorum. Gerçekten kendi hayatında değişmesini istediğin alan nedir? Ya da sen kendini gerçekten en iyi mutlak derecede yükseltmeye hazır mısın? Ya da gerçekten duygularının ya da duygularının arkasında olmaya niyet eder misin? Hadi gel seninle tüm güzelliklerin hepsine niyet edelim. Gerçekten ben olduğun için, yani içindeki sen olduğun için kendine önce teşekkür eder misin? Ve bu video kesinlikle karşına tesadüfen çıkmadı. Bunu sen istedin. Evrenden bir mucize istedin ve evren sana bu ses kaydı ya da bu videoyla karşı karşıya bıraktı. Kendini en iyi versiyonunla görmeye hazır mısın? Ben çok hazırım. Sen? Sence de çok yorulmadın mı? Bir dur noktan bile ne yok. Şahit olduğun hayatının hiçbir yerinde bir dur noktan yok. Bu ne kadar acı bir durum, farkında mısın? Kendi kul hakkına ne kadar girdirdiğinin farkında mısın? Çevrendeki insanlar sen onlara iyilik yap diye seni sevmiyorlar. Onların her anda yanında olduğun için seni seviyorlar. Şimdi gerçekten seni seven kim var? Bunu düşünür müsün? Sen kendine değer vermedikçe hiç kimsenin sana değer vermeyeceğinin farkında mısın? Öncelikle kendi bedeninin, kendi arzuladığın duygulara teşekkür eder misin? Şimdi sen olduğun için kendine çok teşekkür eder misin? Hiç merak etme, aceleci davranma. Ben buradayım. Sen de oradasın. Ve şimdi seninle tüm mucizelerin hepsini kendimize çekmeye hazırız. Peki ya içindeki ve zihnindeki sen kendine mucizeleri çekmeye hazır mısın? Şimdi yaşadığın tüm korkuları, kaygıları, yaşamış olduğun tüm acıların hepsini küçücük de olsa bir kenara bırak. Haydi gel bakalım bu korkuya seni iten neydi? Ve sen şu anda buradan, bu videodan alman gereken mesaj neydi? Neydi de ben ve sen karşı karşıya kaldık? Haydi gel sana şimdi deste seç yaptıralım ve bu korkuyu birlikte çözümleyelim. Hazırsan başlıyorum. Birinci deste ve ikinci deste olmak üzere seni bu duruma ne itti ve sen neden şu anda bu düşüncelerdesin? Her düşünceyi boş ver. Ben artık senin yanındayım. Haydi videolara, birinci desteğe, birinci desteği seçenler hazırsan kartları senin için karıştırıyorum ve başlıyoruz. Haydi birinci kart, sana yorumlarımı sunuyorum şimdi. Öncelikle bu kartları açarken alanında çok fazla senden başka gerginlik, sorun ve problem yaratan insanların olduğunu gösteriyor. Ve manevi duygularını çok fazla hiçe sayan insanların, insanlar değil bir kişi.
Özellikle her ne yaparsan yap bir türlü yaranamadığın bir ilişkin olabilir. Ve duygusal anlamda hak ettiğin hiçbir duyguyu yaşamamış olabilirsin. Ki 2022 yılının Kasım ve Aralık ayından beri istediğin hiçbir şeyin yolunda gitmemesi, Ocak ve Şubat aylarından beri her şeyin terse dönmesi ve manevi duygularına gitmek, kaçmak ve korkularınla karşı karşıya kaldığını gösteriyor. Yani sen zihnini boşaltmadan nereye gidebileceğini düşünüyorsun? Öncelikle bunu belirtmek istiyorum ki sen iyilik meleği değilsin. Herkesin her anında yanında olamazsın. Ve özellikle gelecek hayatınla alakalı zaten çok büyük bir mutluluk ve kutlama yaşayacağın bir dönemden geçeceksin. Sadece aşk hayatında kendinden çok fazla ödün verdiğinin bilincinde olmalısın. Ve özellikle aile hayatınla alakalı omurgalarında sağlık sorunu yaşayan, sırt dizleriyle alakalı bir problem yaşayan bir kadına çok fazla şans verdiğini ve sürekli onu dinlediğini görüyorum. Biraz azaltmalısın ve birazcık kendini dinlemelisin. Kendi enerji alanında değilsin. Kendi enerji alanına döndükten sonra temizleneceksin diyor burada birinci kartı seçenler. <laughs> İkinci karttayız ve ikinci kartın tüm güzel olan mesajlarını kabul etmeye hazırım. Umarım güzel olan mesajların hepsi sizlere hizmet eder. <sighs> Ah senin o zihnin, seni kötü düşünceler, seni kötü düşüncelere iten insanlar, narsist olan kişilerle içli dışlı olmaların, manevi duygularının çok fazla içe sayıldığının farkında olmalısın. Önce delirttiler, şimdi bu deli diyorlar. Ne yaptıkları belli değil. Hangi adımı atarsan at, sana saygı duymayan insanları çok fazla yanında tutmuşsun. Ama şimdi artık güçlenme zamanı. Şimdi artık sen olma zamanı diyor burada. Aşk hayatınla alakalı yaşamış olduğun sorunların ve problemlerin hepsinin psikolojikmen kişiden kaynaklı olduğunun bilincinde olmalısın. Kişi çok fazla narsist ve kendini açık ve söylemek istemiyorum, YouTube'dayım. Kendini bir şey sanıyor ama sandığı gibi de senin enerji alanını o kadar çok manipüle ediyor ki sen ne olduğuna şaşırmış durumdasın. Senin zaten kendi aile iç dünyanla alakalı çok büyük sorunlar ve problemler varken bir anda karşı karşıya kaldığın bir kişilikten bahsediyorum burada. Aşk hayatınla alakalı kendini kandırılmış hissetmen, yalana maruz hissetmen ve hatta uykularında sorunların olmasının en büyük sebebiyeti de bu kişidir. Zihnin o kadar çok boş şeyleri bilinçaltına almış ki sen bile zihnini durduramıyorsun. Beni dinlerken bile zihninden geçen şey nedir şu anda? Bence onu sorgulamalısın. Aşk hayatınla alakalı yaşamış olduğun olayların hepsi tamamen senin hayalperest ürünlerinin olduğunun bilincinde olmalısın. Çünkü sen neyden korktuysan aynı şeylerin hepsini tek tek yaşamışsın. Kişinin sana karşı duyguları var ama yokmuş gibi davranıyorsun. Çünkü kişi kendinden başka kimseyi düşünmüyor ve seni o kadar çok enerji alanına almış ki sen bile kendinin ne olduğunu şaşırmışsın.
Maddi anlamda çok büyük bir güçlenme yaşayacaksın ve hayatında hiç göremediğin ya da görmek istemediğin enerjisel olarak tüm sorunların hepsini tek tek yaşadığını gösteriyor. Ama burada diyor ki yıldızının çok parladığı bir dönemden geçeceksin. 6. hislerinin çok kuvvetli olduğu bir dönemden geçeceksin ki Ekim, Kasım ve Aralık ayı bu 3 ay seni sen yapacaktır. Ve sen olduğun için kendine çok teşekkür etmeyi sakın ihmal etme, olur mu? Çünkü sen bazen çok güzel şeyler yaşarken kendine şükretmeyi unutuyorsun. Hep başkalarının seni yücelttiğini ya da başkalarının seni bu ana getirdiğini düşünüyorsun. Sen kendini bu ana getirdin. Sen kendini benim karşıma getirdin ve kendine teşekkür et, olur mu? Hadi gel seninle melek kartlarının bizlere mesajı nedir? Birinci kart ve biraz aradan seçeyim, dur. İkinci kart olmak üzere mesajın bize mesajı neydi onu yorumlayalım. Ay çok zor <laughs> bu mesaj, çok zor. Ama sırf senin için sen mutlu ol diye bu videoyu çekiyorum, emin ol. Hadi gel bakalım birinci kartın mesajı. Kalkanlarını indir diyor. Yani sen herkese yardım etmek zorunda değilsin. Sen öncelikle kendi iç dünyandaki kendini bir temizle. Kendi enerji alanına sahip çık. Çünkü sen kendi enerji alanına sahip çıkmazsan emin ol sana kimse sahip çıkmaz diyor. Haydi gel ikinci kartı seçelim şimdi seninle. İkinci kartın mesajı da şu. İhtiyaçlarınızla ilgilenin. Yani senin olan senindir diyor burada. Senin olmayan senden zaten gidecektir. Korkma. Cesur ol. Evren cesurları sever. Ki sen de zaten cesurları sevdiğin için hep böyle zor olana aşıksın. Hep zor olanın peşindesin. Peki ya sen? Gerçekten kendinle gurur duyuyor musun şu anda? Duy, bırak, hepsi bitti. Şu an ve bugününe teşekkür et. Seni çok seviyorum. Sevgiler.